Bozulmasına ve o gollerin ya da pozisyonların oluşmasına sebebiyet verdi mi? Teşekkür ederim.
Bugün sahanın her yerinde kötüydük. Sadece savunmada kötüydük demenin adil olacağını düşünmüyorum. Sahanın her yerinde kötüydük. Belki bu söyleyeceğime güleceksiniz ama aslında bu iyi bir sonuç. Çünkü bu göstermiş olduğumuz performansa sonuç çok daha fazla olabilirdi. Butland 3 tane harika kurtarış yaptı. Bir tane penaltı olması gereken pozisyon vardı ama böyle bir performanstan sonra hakem konuşmanın çok etik olacağını düşünmüyorum. Çünkü tamamen takım olarak çok kötüydük. Bana göre bugün almış olduğumuz cezayı hak ettiğimizi düşünüyoruz. Eğer bundan sonraki sorularda bana şu sorulacak olursa, sizce tur bitti mi diye soracak olursanız bence daha bitmedi. Daha oynanacak 90 veya 120 dakika var. Başka hangi değişiklikten bahsediyorsunuz? Söyüncü sakatlanınca Djiku'yu sokmak durumunda kaldık. Diego Carlos zaten sakat ve onu Avrupa listesinde yok. Dolayısıyla kimle oynayabiliriz geride? Skor olarak geriye düştükten sonra sistem değişikliğine gittik. Dörtlüye döndük. Ofansif bir oyuncu sahaya sürmek için. Eğer önümüzdeki hafta benimle bir öğle yemeği yemek isterseniz benim için bir zevk olur. Ben sizden öğrenirim, siz benden öğrenirsiniz ama şu anda bu 90 dakika sonrası bir ders almak benim için çok fazla.